Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün konuklu bir içerikle karşınızdayım. Yanımda abim var.
Merhaba, ben Mert.
Evet, bugün ikinci elden aldığım Hasbro marka Dark Bull'u inceleyeceğiz. Bunun aslında şöyle bir hikayesi var. Evet arkadaşlar, videoyu birkaç saniyede kesiyorum. Abim tuttu kolumdan, dedi ki ben bir duyuru yapacağım. Videoyu birkaç saniyede böler misin? Şimdi sözü abime bırakıyorum.
Eğer pazartesi gününe kadar kanalın 500 abone olursa ben senin Beyblade'lerinden bir tanesini satın alıp abonelerden bir tanesini hediye etmek istiyorum. Çekilişle.
Kabul, tamam.
Böyle bir şey yapalım mı?
Kabul. El sıkıştık abimle.
Böyle bir şey yapalım mı?
Arkadaşlar şu anki duruma göre abim gönlü bolluğunu konuşturdu. Ve diyor ki pazar gecesi, pazartesiye bağlayan güne kadar, yani hafta sonu bitiminde bu kanal 500 abone olursa abim bir tane Beyblade hediye edeceğini söyledi. Doğru muyum?
Doğru.
Tamam. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken, yani yaparsanız, şu an abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz de başka Beyblade izleyen arkadaşınız falan varsa onlara önerirsiniz. Onlar belki abone olurlar. Zaten kanalın ivmesi yukarıya doğru gidiyor. Günlük belli bir akış var. 500'ü hayli hayli geçirir sizin desteğinizle. O Beyblade'i size hediye etmek istiyoruz. Duyurumuz bu kadardı. Şimdi videoya kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ben bunu 4 Beyblade ile beraber aldım. Yani aslında 3 Beyblade ile beraber aldım. Pardon. Toplam 4 Beyblade aldım. Rapidity marka diye aldım. Fakat sipariş geldi. Yani gözüme çarptı böyle bir. Bir baktım Hasbro marka bu. Sonra satıcıyla iletişime geçtim. Dedim sizin bunun Hasbro marka olduğunu haberiniz var mıydı vesaire. O dedi yok, haberim yoktu falan filan. Dedim hani hakkınızı helal edin. O da helal olsun dedi. Hani şansınız öyle denk gelmiş vesaire. O şekilde Hasbro Dark Bull elde etmiş oldum. Çok uygun bir fiyata.
Rapidity daha uygun mu?
Rapidity daha uygun fiyatlı olan Hasbro'da şu an üretilmiyor. O yüzden daha pahalı. Sıfır paket bulmak falan zaten imkansız neredeyse. Abim de yorumlarıyla eşlik edecek bu Beyblade'in tanıtımında. Öncelikle inceleyerek, yani görünümüne bakarak başlayabiliriz. Face bolt'unda çıkartma var fakat hani biraz zedelenmiş normal olarak. Çünkü hani ikinci el Beyblade. Şuraları da çıkartma aslında herhalde, yani ben de tam bilmiyorum. Şunlar falan, şu maviler. Onlar da biraz zedeli normal olarak. Çünkü hani ikinci el dediğim gibi kim bilir alan kişi kaç yıl kullandı yani. Alt kısımda şu şekilde bu Beyblade'in normalde yani ismi Dark Bull. Bull ne demek biliyorsun abi, hani İngilizce bilen biri olarak.
Karaboğa.
Boğa demek. Şuradaki çıkıntılar da tıpkı boğanın boynuzu gibi.
Boynuzları gibi.
Zaten Beyblade hani dizide de bu şekildeydi. Burada boğanın boynuzuna benzeyen iki tane çıkıntı var. Ve performans ucu bu şekilde.
Başka söyleyebileceğim bir şey, Dark olduğu için bu, yani ismi Dark olduğu için demirden geliyor o isim. Burada bende Dark Wolf var. Onun demiriyle birebir aynı yani. Onun dışında görünümle alakalı söyleyebileceğim bir şey yok. Abimin yorumlarını dinlemek isterim bir. Abim şöyle bir elini alsın baksın.
Yani
Evet, abim inceliyor şu an.
hissiyat olarak ağır bir hissiyatı var. Yani temponun en kuvvetli Beyblade olduğunu söylersek bunun da aynen bunun da yani tempoyla ağırlık olarak aynı ağırlığa aşağı yukarı yakın olduğunu söyleyebilirim.
Abim ağır tempocu bu arada. Al şöyle bir tart abi istiyorsan.
Evet, ya tempo birazcık daha ağır.
Abim tartıyor.
Ama bu da ona yakın bir ağırlığa sahip. Tabii birazcık daha mesela tempo çok metal metal Beyblade. Bunda daha fazla plastik kauçuk malzeme mevcut. O yüzden o ağırlığını biraz düşürüyor. Ama bence performans olarak fena performans vermeyecektir bu ya. Güç kuvvet olarak.
Bakalım. Ben animeden çok fazla beğendiğim bir Beyblade'ti. İlk sezonda Benkei'yi bayağı seviyordum yani. Ondan sonra zaten çok göz önünde bulunan Beyblade olmadı. Karakter de olmadı daha doğrusu. Şimdi Beyblade'i bir parçalarına ayırarak içine bakabiliriz. Evet, Beyblade'in vidasını şu şekilde çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Böyle görünüyor vida. Enerji halkası bu şekilde. Demiri. Bunu bu arada nasıl parlatabileceğimi falan bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim. Çünkü hani internette araştırdım ve o yöntemler pek işe yaramadı. Bu demir özelinde değil, başka demirde denedim. Ve olmadı yani.
Sirke limon.
Evet, abim verdi taktiği. Şu şekilde şurada bir 3 yazıyor. Yani sanırım kodu o. Gördüğünüz gibi. Burası spin track ve performans ucu. Performans ucu böyle görünüyor. Normalde daha açık renkli bir performans ucu var bu arada. Hatta onu göstereyim size. Şunla beraber geldi normalde. Ama bu biraz daha zedeli diye ben bu performans ucunu taktım. Bu bende vardı. Böyle yani. Spin tray de bu şekilde. Gördüğünüz gibi boğa çentikleri vesaire var. Şimdi atarak ne kadar süre döndüğüne ve dönerken nasıl göründüğüne bakabiliriz. Abi bu arada Beyblade'in parçalarıyla alakalı yapmak istediğim bir yorum varsa.
Demir bayağı ağır. Bu kuvvet sağlar. Bir de şu tırtıklı olması çarptığı zaman direkt onun şeyleri rakibi Beyblade'leri zayıflatır diye düşünüyorum.
Biliyor muydun mesela? Şimdi bunun adı Dark Wolf ya.
Dark Bull.
Pardon, Dark Bull ya. Dark bu demirinin ismi.
Hı hı.
Bull da şunun.
Karakterin.
Enerji halkasının ismi.
Yok, bilmiyorum.
Bu şekilde yani isimlendiriliyor Beyblade'ler.
Bilmiyorum.
Mesela neredeydi o?
Fang Leon. O yüzden Demiri Fang, karakteri Leon.
Evet. Bunda da mesela Dark Wolf bu. Dark demir kısmı. Wolf da şu enerji halkasına deniyor yani.
O zaman isminde Dark geçen her birinin demirlerinin aynı mı?
Hepsinin demiri aynı. Evet.
Okey, tamam.
Mesela bu da Flame Libra. Bende şu an yok ama Flame Sagittario ve Flame Big Sis'le aynı demire sahip.
Aa, okey. Okey.
Onlar bu arada onlar da yakında gelecek, haberiniz olsun. Evet, demirle alakalı yorumun yani ağır ve güçlü bir demir olduğuna. Başka bir yorumun yok sanıyorum.
Yok, hayır.
Şimdi Beyblade'i toparlayıp atalım bakalım ne kadar süre dönüyor. Evet arkadaşlar, Beyblade'i birleştirdim. Şimdi dönüşüne bakacağız.
Ben atayım mı?
Abi atmak istiyor. Al abi at. Abimin atışlarına ben çok fazla güvenmiyorum açıkçası. Çok fazla bilmiyor atmayı. Evet, abim atıyor.
Neyse. 1.
Sinan Engin kaldır. <laughs>
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe tövbe. Yani
1, 2, 3.
Evet, abim fırlattı. Görünüşü bu şekilde. Şu an yani ışık tam üstten vurduğu için videoda biraz daha parlak görünüyor. Ama ondan daha mat bir görüntüsü var. Abi görüntüsü hakkında bir fikrin var mı? Bir düşüncen?
Renk uyumu güzel görünüyor. Bir de ortasındaki face bolt'un renkleri de döndüğü zaman daha güzel görünüyor.
Evet.
Standart duruşunda o kadar iyi değil.
Bir de onun hasarsız bir dövmesi olsa, çıkartması olsa belki daha da güzel olabilir.
Tabii tabii, daha iyi olurdu aynen.
Evet arkadaşlar, ben dönme süresini zaten şu an yazmış olurum. Hani onu videoda beklemeye gerek yok burada hani. Abimi de alıkoyduk. Bu adamın saati kaç para yani. Öyle boş boş oturtamam. Dönüşüne de baktık. Ufak bir kapıştırma yapalım. Performansını da incelemiş olalım. Abi hangi Beyblade'le kapıştıralım diyeceğim de. Tempo diyeceksin direkt.
Tempo demeyeceğim ya.
Tempo demiyor abim. Seçiyor şu an. Bakıyor Beyblade'lere doğru.
Pegasus.
Abim Pegasus'u seçti. Storm Pegasus'la kapıştıralım.
Ne olacak canım?
Evet, şimdi kapışmaya geçtik. Abim Dark Bull atıyor. Ben de Storm Pegasus'u atıyorum. Eğer doğru bir atış yaparsam her türlü kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü çok efektif bir Beyblade bendeki. Bakalım nasıl bir performans verecek Dark Bull. 3, 2, 1.
2, 1.
Evet. Ne alaka, kaldım orada.
Vurursan alırsın bu arada şu an.
Çok güçlü vuruyor fakat ama
Ama yavaşladıkça ben avantaj sağlayacağım.
evet, denk gelemedik. Evet, bir atak tipine karşı görmüş olduk. Bir de denge tipine karşı görürüz. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Vuramadım bile yani.
Böyle giderse ben kazanırım.
O kadar dönmesine rağmen vuruş gücü Storm Pegasus'un çok yüksek. Ama kaybetti.
Çok geç kaldı ya. Çok geç kaldı vurmakta.
Storm Pegasus kaybetti ve Dark Bull kazandı.
Evet. Az önce Semih benim atıcılığıma laf etti ama görüyorsunuz 1-0 öndeyim.
Çok kötü bir atış yaptım. Evet, şimdi de bir denge tipi seçersen hani şöyle ucu yuvarlak olanlardan.
Bu bildiğim Beyblade'lerden bir tanesi. Jade Jupiter.
Evet abim Jade Jupiter'i seçti.
Sen bunu kanalda da hatta incelemesini yapmıştın.
Evet, kutu açılım videosu var, doğru.
Evet.
İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Kartlara koydum şu an.
Bu Beyblade'i görmek istiyorum. Dark Bull'un bunu yeneceğini düşünüyorum.
Bakalım. Jade Jupiter'i ben atacağım. Dark Bull'a yine abim atacak. Bakalım hangisi kazanacak. Performans da bu şekilde bu arada. 3, 1.
2. Oo. İyi, iyi başladı.
İyi bir kapışmayla başladılar.
Kafa kafaya başladılar. Ben kaybedeceğim gibi duruyor.
Dark Bull kaybedecek gibi duruyor. Başlangıçtaki çünkü o çarpışma.
Ya benim anladığım kadarıyla tamam. Benim az önceki tespitlerim yanlış çıktı bu arada.
Evet. Jade Jupiter kazandı.
Ne kadar çok çarpışırsa o kadar zayıflıyor. Bir öncekinde hiç çarpışmadık. Sonlara doğru çarpıştık. Açık ara farkla kazandım. Bunda ilk saniyeden beri çarpışıyoruz ve çok yavaşlattı kendini.
O zaman ver ben onu atayım, sen bunu at.
Tamam. Bir de öyle deneyelim.
Bakalım bu sefer nasıl sonuç verecek. 3, 2, 1.
2, 1. Ama gerçekten bu kadar çok çarpışmak onun için faydalı değil galiba.
Ama Jade Jupiter'in de iki tane demiri var, öyle düşün bir de. Güçlü bir Beyblade seçtin yani karşısına.
Evet, ilk kapışmadan
Daha sağlam duruyor Dark Bull.
daha sağlam duruyor.
Bakalım sonuç ne olacak?
Kazanabilir gibi duruyor şu an.
Şu anda hiç pürüz vermiyor aslında.
Kazanabilir ya.
Jade Jupiter yalpalamaya başladı. Dark Bull'da hiçbir problem yok.
Aldı. Aldı aldı.
Evet, Dark Bull kazandı. Performansını göstermiş oldu Dark Bull.
Benimle alakalı o zaman.
Ben seninle alakalı değil de bazen atıcı hani farklı yerlere atabiliyor.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, Beyblade'in performansını gösterdik. Dönme süresini gösterdik. Yani daha ne gösterebilirim bilmiyorum. Sizin bu Beyblade ile alakalı görmek istediğiniz veya denememi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada abimin hatırlatmak istediği tekrar bir şey varmış.
Eğer kanal pazartesi gününe 500 aboneyle girerse ben Semih'in elinde var olan Beyblade'lerden bir tanesini satın alıp takipçi abonelerden birine hediye etmek istiyorum.
Evet. Abim parasıyla takipçilerden birine bir hediye vermek istiyor.
Evet.
500 abone olursak pazar gecesine kadar, yani pazar gecesini pazartesiye bağlayan gece 500'sem ve 500'ün üstüysem abimden parayı aldığım gibi hediyeyi yolluyorum.
Ama fake hesaplarından abone olmak yok.
Fake hesap.
Sen.
Ha. Evet. Çekilişe katılım şartı şu şekilde olacak. Şart yok. 500 abone olduktan sonra bir video paylaşacağım. Onun yorumlarında olan kişilerden birine vereceğim. Çünkü tüm abonelerimi göremiyorum ben. Herkes aboneliğimi göster seçeneğini açmadığı için hepinizi göremiyorum. Pazartesi günü paylaşacağım videonun yorumlarından birisine hediye edeceğim. Eğer 500 abone olursam. Bu şekilde abim hediye edecek.
Ben hediye edeceğim.
Ben yollayacağım. Yani salı günü yollamış olurum. Yani salı saat 2'de kargoda yani. O şekilde söyleyeyim. Eğer 500 olursam yani bir şekilde artık annenize mi söylersiniz, babanıza mı söylersiniz, arkadaşlarınıza story mi atarsınız, kaydırmalı vesaire bir şeyler mi?
Yok canım. Bence anne babalarına söylemelerine gerek yok. Ya bu zamana kadar kimse söylememiştir muhtemelen. Ve sen zaten şu an 400 abonesin.
402 falan bu arada tam.
Tamam. Yani şu an
Yani kimse çıkmadıysa 402 olması lazım.
400'den fazla abonesin. Burada sadece yani teşvik şu insanlar için olabilir. Videoyu izleyenler var ve videoyu izledikten sonra abone olmayanlar var. Onlar böyle bir çekilişten sonra daha motivasyonlu bir şekilde abonelik tuşuna basabilirler.
Evet, abim gerçekten çok detaylı bir şekilde konuştu. Bu kadar dinleyen varsa <laughs>
Beyblade vereceğim, dinlesinler biraz.
kesinlikle şu an abone olmuştur bile. Bu arada arkadaşlar 500'de yani şu an eğer olursam 500. Bu arada hani rastgele 500 olduğumda değil. Pazartesi günü 500 olursam Beyblade'i veriyorum. Olmadı 500'de Beyblade yok. 1K'da var. Beyblade atıcı sticker falan hepsi. Kutu sıfır kutu. Beyblade yolluyorum. 1K'da koşulsuz şartsız ne zaman olursam olayım. Evet arkadaşlar, abimin de hatırlatmasını yaptığına göre videoda söyleyeceğimiz daha başka bir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Video bitti. İyi günler diliyorum.